Bugün nedenini bilmediğim bir şekilde keyifsizdim. Dedem bahçeye inelim mi deyince keyfim belki yerine gelir diye kabul ettim. Çünkü dedem çevresine farklı bir gözle bakıyor ve beni şaşırtıyor demiştim size. Dedem konuşmaya başladı. Bahçeye bahar gelmiş. Isınan hava ile ağaçlar, çiçekler, tüm kainat yenileniyor. Bu durum insanı nasıl da hüznü unutturup insanı sessizce sevindiriyor. Değil mi torunum? Deyince adeta gözlerim parladı. Sessizce sevindirilmek cümlesi beni içine çekti. Sessizce sevindirilmek nasıl olur dede dedim. Dedem gülümsedi ve Allah gizlidir. Fakat tüm gizli olanları bilir. Bize iyi gelecek her şeyi bizler için sunar. Görmeyi arzu edersen sana gösterir. El Bâtın dersen gönlüne ferahlık vererek seni sessizce sevindirir dedi ve dedem beni yine şaşırttı.